Hepinize selam arkadaşlar. Da ben kayıttayım.
Ya ben de çekeceğim.
Hepinize merhaba. Bugün günün ikinci videosunda karşınızdayım. Dur internetimi açayım.
Ama yarın göndermek istiyorum.
Bunu bugün göndereceğim. Slither oynuyoruz.
Arkadaşlar biz abiyle babam iş yaptı.
Bir tane yılan oyunu vardı. Var. Bu iyi. Aa, işe başlıyor.
Aynen babamın dükkanında.
Ha, sen anlat onu. Hem benim seyircilere de anlatırsın.
Orada tatile girersek tabii video çekeceğiz.
Nım nım. Evet.
Tatile girersek çekeriz.
Vallahi para kazanacağız.
Tatile girersek.
Kulaklık falan alacağız.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Babam para verecek.
Sesimiz çok kötü çıkıyor.
Aynen.
Sesten yok. Neden yok ben de bilmiyorum.
Ben sesimi bilmiyorum.
Hayır, ölmeyeceğim. Amacımız bir 3 rekorum 6000 6000'i geçmem lazım.
Arkadaşlar misafirler geldi. Büyük babamla.
İkimiz aynı anda video çekiyoruz.
Ne sen video çekiyorsun?
Ha, ben günde 2 video atacağım bugün. Çünkü işe başlıyorum. Ve video şimdi gönderiliyor.
Aynen.
Aa, yükleme, dur interneti açayım.
Az önce abim video çekti.
Öldü mü?
İşte başladı böyle de böyle de.
Öldü. Heh.
Onun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Biraz bekleyelim. 82 şu an. Siz bunu izlerken büyük ihtimalle yüklenmiştir bile.
Ne yüklüyorum ben?
Ha? Az önce çektiğim bir video var ya. Şu renk. Nerede o renk?
Bunu mu gönderdim?
Ya onu hemen gönderecektim tabii.
2 dakikada nasıl gönderiyor? Abi o var ya bir saate gider.
Yo da şimdi bir yarım saat sonra bitecek. Yarım saati bırak 5-10 dakika.
Valla seninki bana duyuru gitti mi?
Ha.
Akşam geldi.
Bakayım. Evet. Aa, yüklendi bile. Sen de birazdan bildirimi gelir. Tam yüklenmedi çünkü. İnterneti kapatırsam gider.
Abi internete bağlasana.
Aa, şifreyi unuttum. Aa!
Bu tane bağlamıyor.
Şifreyi unutuyorum. Dur, AFK gibi kalacağım.
Abi Batuhan biliyor şifreyi, sen bilmiyorsun.
Ne yapayım, o yap. Ben unutkan bir çocuğum.
Arkadaşlar öldüm.
Slither mi oynuyor?
Hı. Ha?
Ben dedim Slither oynayacağım diyor da ben de oynayacağım dedi.
Yok ben şimdi oynayacağım.
Hayır. Kocaman ölmeyeceğim.
O zaman arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Başka oyuna geçeceğim.
Ben durduramıyorum.
Durduruyorum.
Bir şeyler oldu. Kapatınca video gidecek.
Durdurdum.
Telefonu komple kapatınca. Kaç dakika olduğunu da göremiyoruz.
Ben dün bu oyunu mu çektim abi?
Galiba. Arkadaşlar onu ayarlayacağım. Hiç merak etmeyin. Kurcalayacağım biraz.
Evet arkadaşlar başka oyuna geçtik.
Sileceğim, tekrar yükleyeceğim gerekirse.
Google
Ölmeyeyim. Onu yiyeyim ya, bana ne.
adamı Bu karşı adam.
Şimdi bir oyun tanıtacağım. Tabi hepiniz biliyorsunuzdur belki.
Adam da bu dursun.
Brawl Stars. Çok iyi bir oyun. Ben oynuyorum.
Biraz.
7000 kupaya çıkmıştım.
Abi zaten videosunu çekiyor ya onu.
Aynen çektim bir kere.
Ay kimse bilmiyor.
O zaman 3000 kupaydı.
Ay kimse bilmiyor onu ya.
3
Ay kimse bilmiyor.
evet, söylüyorum bilmeyenler için. Ana geberiyordu.
Siz de yükleyebilirsiniz.
Evet, ücretsiz.
Güzel. Paralı değil.
Aa! Arkadaşlar öldüm.
Biz bütün oyunları telefondan oynuyoruz.
Bu video kaç dakika oldu lan? Bu ne işe yarıyor?
Abi bu bayramda benim bilgisayarı yaptıracağız değil mi?
5 5 6 6 5 5. Yok bilmiyorum.
Abi bir de çalışacağız.
Bence aynen.
İyi değil mi? Bir de çalışacağız ya.
5 5 6 6 5 5
Abi babamdan da şey isteriz. Abi var ya.
6 6
Hani Alaaddin abi alacakmış gözlük.
5 5 6 6 5.
Nasıl bir gözlük alacaklar?
Sanal gerçeklik gözlüğü. Ondan da video çekebilirim belki.
Ha, alabiliriz.
Ama onu da bilmiyorum nasıl çekildiğini.
100 lira. 100 liraydı değil mi abi?
100 liraydı. GoPro alacağım.
Aynen GoPro.
Video çekmek için.
Ama GoPro'ya bilemem.
Bir dahaki bölümde facecam olsun mu? 3 like falan gelirse belki.
Belki. Ama sonra bana alacağım.
Ben de alacağız.
GoPro kaç liraydı?
GoPro'da 100.
Tamam ben de
Ne 11'de ama ne 11'de 100. Ne 11'den de Alaaddin sipariş vardı, gelmedi bir aydır.
abi benim GoPro alacağım. Abi şeye aldırtırıyor.
He. Ne? Ben videoda mıyım onu düşünüyorum.
Bana aldırtırıyor.
Videodayım galiba ya.
Arkadaşlar ne oluyor?
Birazdan bir oyuna gireceğim.
Benim oynadığım oynadım
Bu direkt bak bakayım yukarı şey oyun yüklenmiş mi? Durdur oyunu.
Ne?
Hı. Video. Ben böyleyim arkadaşlar.
Yanmadım.
Yüklenmemiş.
Videoyu durdurmadım.
Tamam. Oyunu da öldü.
Durdurdum zaten.
Evet, şimdiki oynayacağımız oyuna geçeceğiz.
Yendik adamı. Adam beni yenmiş. Adamı yenmiş diyorum ya ben de.
Sınır değil.
Neyse.
Tam kötü işte. Şimdi bakın şu oyun ne oynuyor içinde.
Ben bir oynamış adamı yendim. Ben onun
Evet.
yaptım.
Göremediğim çok kötü. Arkadaşlar tek başınıza oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla dur. Bu da Survivor. Ben mesela
Ay senin videonu göstersene bunu.
hala ama senin şeyden gösterdik telefondan.
Yani benim telefonumdan gösterdim.
Ama bende facecam yok ya. Ha vardı. Vlog çektim dün.
Ya gitsene.
Olsun, ben yine de göstereyim. Şimdi adamlar gelecek. Bu çok kötü. Ben o yüzden hep iki player giriyorum.
Arkadaşlar oyunu iyi oynuyor. Bu oyunu biliyorsun değil mi?
Şuna da şu lan.
Benim oynadığına da var.
Tek player. Ben random olsun lan. Hadi.
Mesela bu kim oynuyor bunu?
O adama da bundan geldi. Oh, hangi?
Benim oynayabilirim.
Evet, biz ondan öğrendik.
Ama biz ondan değil.
Ay.
Öyle.
Geldim mesela arkadaşlar. Adam da dur lan, ben neden random değil?
O da bu.
Bana neden random değil kardeş?
O YouTube oyunu.
Yok değil. Bana aboneymiş ama.
Hep YouTube oyunu.
Evet. Ha, Salih Fazlı Güzel kanalına da abone olmayı unutmayın.
Bunu demiyorum.
Daha 5 abonesi var.
Ve
Abone olursanız çok sevinirim.
yalan.
Evet.
5 abonesi olamaz lan 35.
5 abonesi var.
Bir de bilgisayarla video çekiyor ha.
Ben çift mi girdim? Evet.
Abi bilgisayarla çekiyor değil mi?
Zula çekiyor arkadaşlar. Evet. Zula çekiyor.
Abi şey oynuyor.
Ben de. Bence çok kötüdür.
Yapamıyorum.
Belki Türk yapımı değil. Uy, çok pis koydu.
Öldük lan.
Bu adamla ben oynuyorum. Bakın havaya gidiyor. Sen bir geber ya. Hadi ya, tutsaydı ağlardım.
Tamam adam da kapışıyor.
Şakasına.
Bu adamları
Aa yendi. Ha, ben yendim. Ben benim.
ben iyi oynuyor.
Oyun bug'a girdi şu an. Video değil mi? Bir de internetim açık.
Salih o da
Ama ben ne yapacağım bunu arkadaş ya?
Salih'in adı güzel mi?
Evet, adı güzel.
Aynen Efe.
Aa. Aa.
Efe.
Hadi canım. Bom bom.
Ben bu yok. Yok yani.
Bu balta çok iyi arkadaşlar.
Bak başlıyor. Arkadaşlar bu oyunu siz biliyorsunuz.
Bu da çok iyi. Ha, geberdi bile bu kodum. Aha bak şimdi. Gel lan buraya.
Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atıp
Şimdi bunu mu bekleyeceğiz?
Abi kaç kişi bekliyor?
30.
Ya abi kendisi mu?
Şimdi
Atarsın inşallah.
hayır ya. Heh.
Abi ben kaç aboneyim?
He?
Ben kaç aboneyim?
4.
4.
Evet.
Yapamıyorum ki ben sen yapabilirsin. Abi
6 6 şaka yaptım. Babamın kanalında 6.
ya babamın kanalında. Ben artık biliyorum ama hayır.
Ah. Tutun lan, tutun tutun tutun. Burada onu gösterdim. Çok arkadaşlar onu hiç göremiyorum. Keşke görebilsem.
Oha adam süper.
Kırmızı sonsuzluk eldivenini.
Adam patlatıyor. Abi ne zaman kaldı?
Bilmiyorum da o zamana kadar videoyu bitiririm.
Evet ben daha
Bu video gene kısa olacak arkadaşlar. Siz videosuz kalmayın diye böyle bir video çektim. Umarım güzel olmuştur.
Abi ben onun şeyini
Dakikalık mı? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz kısa.
14 adamı ya şeyde oynuyor.
Az önceki video yüklendi galiba. Ona bakacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.